41. şiirim. Şiir. Fatih Güler. Arzu yengemi ilk gördüğümde. Renksiz hava arasında. Ziyafet veriyordum mideme. Uzun günün çeyreğinde. Savaş ekmek getirdi ilk gün. Aileyle tanışma böyleydi. Vallahi birbirimizi sevdik. Antalya'dan satranç getirdi bana. Şans yüzüme güldü ki. Kıskançlık krizi tutarak gene şeytanın ılık esen havayı soğutmaya çalıştı. Lale çiçeklerini zakkum gibi görüp ışığımızı söndürmek istedi. Çanlar kendine çaldı. Serayı yeğenleri sandım meğer kızlarımız. Ertesi gün cebini vererek yengem. Rengarenk dünyasını tanıyınca ağabey bacı olduk. Yengeyi çöpe atıp Mira ile tanışmam ayrı romandı. İkilemeden istediklerimi yapan, renksiz dünyamı renklendiren, ağabeyin can bacısı. Yaşam kaynağım oldu. Doruğa çıkınca ağabey bacı sevgimiz. Olgunluğumuz fırsat bilinerek. Renk belli olunup utanmadan yüzümüze bakıldı. Kıskançlık şeytana satılıp, Fatih oraya gitme denilip, arkadaşlık gözümden düştü. Tabi ki yetmeyip, İğrençlik şaha kalkıp şöyle denildi. Hey gözün aydın geldi belalar. Güler yüzümüz ile tertemiz gönlümüzle. Ümidin imzasını atıp, leşi kovduk ruhumuzdan. El ele verip, renkli gökkuşağı olduk insanlığa yaşayana. 41 satırlık şiirinle maşallah. Yaşınla beraber 41. şiirim.